Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz yine. Bugün deneysel bir video çekeceğim sizler için. İki bölümde olacak. Birinci bölümde şu anda görmüş olduğunuz e, Man T H A ile yine bir yük çekeceğiz. E, bir sonraki videoda da yine Man T H A olacak ama bir değişiklik yapacağım. Şimdi birincisinde e, altı çarpı iki kullanıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaten iki tane şasi seçeneği var bu araçta. Motor gücü olarak da üç yüz onu seçtim. Yani en düşük motor gücünü. Bir sonrakinde ise bu sefer dört çarpı iki yapacağım ama motor gücünü en yüksek yapacağım. Hangisi Alp dağlarına daha rahat bir şekilde tırmanacak, onu ölçeceğiz sizlerle beraber. Aynı yükü alacağım tabii ki de. Otomotiv parçaları var. kırk beş tonluk. Ben bayağı bir geldim yani Zürih'ten gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Buradan sonrasını beraber gidelim. Yani tam böyle dağa çıkma kısmını beraber halledelim istiyorum. Bir bakalım hangisi daha iyi olacak. Yorumlara hemen yazabilirsiniz sizce. altı çarpı iki olan düşük motorlu mu yoksa dört çarpı iki olan yüksek beygir güçlü olan versiyon mu daha başarılı çıkacak? Şöyle çalıştıralım aracımızı. P T T kargomuz var bugün kaplama olarak. Kaplamaları Vanda Software'in kendi Discord kanalında bulabilirsiniz diyorum tekrar ve yoluma çıkıyorum. Zaman kaybetmeyelim. Manuel kullanıyorum aracı. Biliyorsunuz ben, bilmiyorsanız da daha önceki videolardan izleyebilirsiniz. E, mouse'un makro tuşlarını atadım. Vitesi, yani şuradaki iki tane düğmeyi. O yüzden böyle çok rahat oluyor. Hem oyunun kendi vites atmasını beklemekten sıkılmıyorsunuz. Hem de aynı zamanda istediğiniz gibi vitesi düşürüp yükseltiyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var. Bazen altıdan sekize atıyor. İşte sekizden beşe düşürüyor. Ne bileyim üç ile kalkmaya çalışıyor falan. Yani o tarz saçmalıklar oluyor. Onun önüne geçemiyorsunuz. iki tane üç tane indirip yani vitesi yükseltip düşürmeyi kendisi ayarlıyor. O sizin elinizde olan bir şey değil maalesef. Hala daha tam böyle manuel olmuyor açıkçası. Şimdi yağmur falan düşündüm mesela. Hani onunla ilgili de bir şey yapmam lazım. Eğer yağmur yağarsa olmadı menüye dönüp tekrar gelip hani yağmuru iptal edebiliriz. Çünkü o da bir etken. <laughs> Yükümüz şöyle. Ben önce altı çarpı dört sandım bunu ama altı çarpı ikiymiş. Yani sadece fazladan tekerlekler var. Yani bir herhangi bir çeker olayı yok. Bakalım buradan ne kadar sürüyor? Ee, yaklaşık yüz kilometrelik falan bir yolumuz var galiba. Ben benzinciden başlayayım dedim. Hani bir sonrakinde de yine aynı benzinciden aynı şekilde çıkarız. İkisini tek bir videoda yapmak istemiyorum. Çünkü e, uzun sürer böyle olduğunda. Hani işin tadı kaçıyor. İki video halinde böyle ard arda şey yaparız diye düşünüyorum.
Bakalım nasıl çıkacak. Bu arada bu izlediğiniz videolar büyük ihtimalle stok videolar arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Ben bayram haftası İstanbul'da olmayacağım. O yüzden sizler için böyle önceden videolar çektim. Yani bu videoları yetiştirebilecek miyim açıkçası ondan bile emin değilim. Yani o kadar bile zamanım olmayabilir. Çekiyorum videoları ama umarım yetiştirmişimdir. Yani izliyorsanız eğer bayram haftasında iyi bayramlar diliyorum bu arada şimdiden. Hani bunu hangi gün yayınlayacağım belli olmadığı için. Belki de bayrama denk gelmiştir. <laughs> Oo, üç yüz on beygir bayağı düşük. O tepelere falan tırmanabilecek miyiz bilmiyorum yani gerçekten. Düşmeye başladı kilometre. Vallahi düşüyor şu anda. doksana kadar düşünce vitesi düşüreyim. Evet. Hem yakıt şeyini de elemiş olacağız. Mesela yakıtı fazlaydı azdı olayı olmayacak. Oraya geldiğimde yine fullleyeceğim depoyu. Bir sonraki videoda. Tam böyle olması gerektiği gibi değerlendireceğim yani olayı. Ve biz sağa mı geçsek ya? Gidemiyoruz. dört çarpı iki de çok kararsız gidiyor. Yani güçlü olması tamam güzel ama aracın burnu havaya kalkıyor falan, böyle önünü kontrol edemiyorsunuz. Ya onun da başka sıkıntıları oluyor. Bu aracın tabii ki yedi yüz elli veya yedi yüz yetmişi almayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Aracın kendi motorun, motorlarından en yüksek beygirisini alacağım. Diğer türlü çünkü yedi yüz elli ve yedi yüz yetmiş zaten bütün araçlarda var. O hile olur. Hile olmasın. Kararlılık olarak yani aracın yolda tutunması, duruşu vesaire olarak bence sekiz çarpı dörtten bile daha iyi. altı çarpı iki değil de altı çarpı dördü seviyorum ben. Hem iki tane çeker oluyor. Hani biri itmese öbürü itiyor falan. altı çarpı iki de yine kötü değil. Burada tabii soru şu. Hani şu mu çeker lastik yoksa bu mu? Bunlar çünkü havaya kalkmadığı için ikisi de yere değiyor sonuçta. Hangisi oluyor bilmiyorum. Oğlum adam bizi geçiyor lan. <laughs> O da man. Ama benim buradan çıkmam lazım dayı. Şöyle senin önüne birazcık kıracağız. Az kalsın çarpıyormuşuz.
Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Aslında buralardan da başlayabilirmişiz yani. Asıl şimdi galiba çünkü yollara giriyoruz. Evet, vitesi düşürmeyi unutmuşum. Çaktırmayın. Vallahi gitmiyor. Şu doğru gösteriyor mu bakalım. iki yüz yetmiş sekiz, üç yüz elli sekiz. Yani seksen kilometremiz mi var? Bayağı varmış daha. Zaten süre olarak bile bakabiliriz yani ikisinin aynı yerden başlayacağım için. Aynı yerde bitmeyebilir tabii. Onu tam ayarlayamayabilirim çünkü yükü kendimiz ayarlamıyoruz nereye teslim edileceğini. Ama aynı yerden başlayacağı için yaklaşık olarak doğru sonucu verecektir diye tahmin ediyorum. Şöyle hızlandıralım iyice. Hız sabitleyicisi iyi oluyor. Parmaklarım ağrıyor yoksa. Şimdi oyunda saat on yirmi beş. Umarım akşama kalmayız. Burayı galiba ilk defa gündüz geçebiliyorum bu arada. Çünkü canlı yayında oynadığımda da video çekerken de hep burası geceye denk gelmişti. Mesela bu virajlarda dört çarpı iki ile sorun yaşayabiliriz. Arkamızdaki yük o kadar sıkıntılı bir yük değil ama bu kamyon falan taşıyınca onlar daha kötü oluyor. Kamyon üstünüzde sallanıyor. Sonra dorse bir bakıyorsunuz bir oraya bir oraya yalpalamaya başlıyor. En sonunda zaten deviriyor sizi. Hele dört çarpı iki ise ooo uçuruyor yani. Tabii trafik de önemli. Şu an mesela bayağı bir süre hiç frene basmadan geldik. Buralarda trafik oluyor bazen. Yalnız virajlı yollara daha gelmedik galiba ya. Ben erken başlatmışım sanırım videoyu. Olsun. Heh, mesela bu yokuş. Bakalım. Şimdi kaçla gireceğiz yokuşa? Bir görelim. Oo, yüz on beş. Nasıl düşüyor bak bak bak. Hop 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 hop. Buraları bu hızda mümkün değil şeyle dönemeyiz. dört çarpı iki ile direkt yatmıştık, ben size söyleyeyim yani. O virajı o hızla alsam direkt yatmıştı araç. Evet, en sonunda virajlara geldik.
Çarpıyoruz şu du- şeylere. Duba diyesim geliyor ama bunlar beton. Aa, yapma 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 abi. Aha, içinden geçtik. Oğlum. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir fren olabilir mi ya? Bakayım buradan bile. Vallahi buradan bile kalktı. Şuradan çıkabiliyoruz. Burada bir gölümüz var. Göle maya çalmaya geldik. <laughs> Evet. Çıktık be. Güzel. Hiç tahmin etmiyordum oradan böyle rahat çıkabileceğimizi. üç yüz on beygirle yine iyi bile çıktık yani. Abi durma bu kadar, yürü ya. Çok abartı yavaşlıyor yani araçlar. Göl sanki yapay gibi ama <laughs> neyse. Şimdi Tübingen gelince buraları falan unuttuk tabii. Aslında buralar da yeni güncellemeyle gelmişti. O yüzden dedim madem öyle bu sefer de buraları çekelim. Tabii biraz zor oluyor. Başlangıcını ben neredeyse bir yirmi dakika falan uğraştım oraya gelene kadar. Bu sefer Münih'ten büyük ihtimalle şey alırım. Zaten başlayacağımız yer aynı yer olacak. O yüzden oraya ne kadar erken gel- gelirsem o kadar iyi benim için. Vay aslanım be, nasıl dönüyor. Man'la da bayağı bir uzun süredir oynamıyorduk. O yüzden dedim şöyle iki tane güzel kaplama bulayım. Diğer kaplama sürpriz olsun. Bu ilk kaplamamız P T T kaplaması. P T T kargo. Bu Mercedes beni sinir etti. Yürümüyor. Hadi yahu, hadi yahu. Hadi. Vallahi ezdik geçtik adamı. Yapacak bir şey yok. Bazı yerlerde, virajlarda özellikle çok yavaşlıyorlar galiba. Hani araçlara da öyle bir komut gelmiş gibi sanki.
Ey aslanım be, nasıl geliyor gördünüz mü Scania? Teleferiklerin oraya geldik. Bir dinlenme tesisi gibi bir şey olacak. Eğer hızlı davranabilirsem gece olmadan diğer videoyu da çekebilirim. Çünkü hemen bunun arkasına çekeceğim onu. Zaman kaybetmemek için. Zaten dediğim gibi daha videoları yapmam lazım. Bunların editi var bir de. Yüklenmesi var. Bakalım yetişecek inşallah. <laughs> Daha çanta falan hazırlamam lazım. Oo, bir sürü iş. Yalnız gayet stabil, gayet güzel gidiyor. doksan yüz gidiyoruz yani. Hayır hayır hayır, oraya çarpma. Bir vites daha düşürelim. Rally gibi oldu ha. Tırla kırk beş tonla rally yapıyoruz. Bu oyuna neler gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar? Böyle mantıklı şeyleri aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü yapımcılar da izliyor. Hatta bazen yorum da yapıyorlar videoların altına. O yüzden sizden isteğim hani böyle mantık çerçevesi içerisinde. Mesela birkaç kişi şey yazmış. E, oyun içi, şey, kabin içi aksesuar gelse süper olur falan diye. Hani böyle sallanan aksesuarlar. Bence mantıklı yani, güzel olabilir. Sizler de hani böyle aklınıza gelen başka şeyleri, ya yavaşlama bu kadar ya, yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Vanda Sofya'nın kendi Discord'unda şey paylaşılmış. İşte teşekkür mahiyetinde bir şeyler yazmışlar. Sanırım hani dönecekler tatilden. Tatildelerdi biliyorsunuz. Ee, her videoda söylüyordum. Şimdi tatilden dönünce umarım böyle güzel bir güncelleme gelir. Şu sürücüleri getirseler aslında iyi olacak. Araçlarımız boş boş duracağını mesela sürücülere veririz. Onlar kullanır. Biz de keyfimize <laughs> bakarız. Para gelir. Evet. kırk beş ton güzel getirdi valla. üç yüz on beygire rağmen acaba işte altı çarpı ikinin şeyi mi bu? Güzelliği mi? Yani üç yüz on beygirle bilemedim. Çok güzel geldik çünkü. Aslında şeytan diyor buradan geri git ama o zaman çok mantıklı bir karşılaştırma olmaz. Buradan sağa dön diyormuş. <laughs> Hey yavrum be, nasıl döndüm? Nereye park edeceğiz? Aa, ilk defa buraya teslimat yapıyoruz. Hiç buraya teslimat yaptığımı hatırlamıyorum. Yapmış mıydım acaba ya?
Şimdi teslimat şeyini atlamadım çünkü basit gözüküyor. Şöyle döndürürsek. Evet, hemen bir fotoğraf aldım geldim arkadaşlar. Şöyle park edelim. Sonra fotoğraf almak zor oluyor çünkü. O yüzden arada böyle iki dakika keserek fotoğrafımı aldım. Çünkü şimdi teslim edeceğim. Ondan sonra bir daha zor olur fotoğrafını almam. Haydi bakalım. İyi de yeter artık. Evet, oldu. Trailerımız ayrıldı. Oo, bayağı gecikme cezası yemişiz. Şu cezaları kaldırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir para da kazandık. Hem cezalarımı da kaldırmış oldum. Şimdi bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İkinci videoda artık bu aracın diğer türlü haliyle bakalım daha mı iyi gidiyor, daha mı kötü gidiyor beraber göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.